Benim ne işim var bu havada Üsküp'te? Değil mi? Yani en önemli soru bu. Geldik işte. Ne yapalım? Maksat gezmek olsun. Şu an Türk çarşısındayım. Mümkün olduğunca etrafı gezip size buraları göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Tarihi Taş Köprü üzerindeyiz. Üsküp'ün simgesi. Bu bir Osmanlı köprüsü. 12 adet yarım yay şeklinde kemerden oluşan bir köprü, kemerli bir köprü. 1951 yılında 2. Mehmet'in himayesi ve kontrolü altında yapılmış köprü. Büyük İskender Anıtı'ndayız. Anıtın altında böyle aslan heykelleri var. Bayağı görkemli bir anıt.